17 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyen Fenerbahçe, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Benfica'ya 1-0'la elenerek Şampiyonlar Ligi formatına bu senede katılamadı. Maçtan önceki ve sonraki basın toplantılarında yönetimi hem de seçimden haftalar önce ateşe atacak niteliklerde açıklama yapan Mourinho ile ise bu sabah saatlerinde yollar ayrıldı. Biz de şimdi Fenerbahçe'nin başına geçiyoruz ve Fenerbahçe'yi kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olup hype desteği gönderirseniz çok sevinirim. Bu videonun 1000 like hedefi var ve desteklerinizi bekliyorum. Hızlıca Rebuild'a başlayalım. Fenerbahçe'nin şu anda 25 milyon dolarlık bir transfer bütçesi ve 226 milyon dolarlık da bir takım değeri mevcut. Fenerbahçe ile hedefleri de size söylemek isterim. İlk 3 sezonda bir lig bir de kupa şampiyonluğu kazanmak istiyorum. Sonrasında toplamda minimum 4 lig şampiyonluğu ve Avrupa'da 2 kupa hedefim var. Bu hedeflere ulaştığım zaman da videonun sonuna geleceğim tabii ki de. Ve basın toplantısına çıkıyoruz. Fenerbahçe'nin başındayız. Hayırlı uğurlu olsun. Bir numaralı forma elimizde. Hızlıca bir taktik seçmemiz gerekiyor dostlar. Ben Fenerbahçe ile Gegenpress'i uygun görüyorum. Önde baskılı hücum yapan bir takım olmamız gerekiyor. Ona göre antrenörleri de ben alacağım şimdi. Arkadaşlar direkt 4-3-3 hücum ofansif taktiğine döndüm Fenerbahçe ile. Gegenpress ana taktiğimiz olacak. Onun dışında şu anda güncel 11'imizde çıkartabileceğimiz en iyi kadro bu şu anda. Burada 25 milyon civarında bir transfer bütçemiz vardı. Bu transfer bütçesini ayarlayacağız bir şekilde. Birkaç oyuncu satacağız. Savunmada çok fazla alternatif var elimde. Oosterwolde 24 yaşında gelişmeye çok açık bir oyuncu. Onu satmayacağım ama bir stoper alacağım kesinlikle ve bir sol kanat alacağım kesinlikle. Sol tarafta verimli olabilecek bir oyuncu arayacağım ve bulursam sol kanat alacağım. Onun dışında belki orta sahaya bir takviye yaparız ve sezonu başlatırız. Yapabileceğimiz çok da bir şeyler yok açıkçası. Çok fazla stoper oyuncusu var. Rotasyon çok fazla şu an takımda. Rotasyon oyuncularını da azaltıp hem kendime transfer bütçesi yaratacağım hem de ilk 11'imdeki oyuncular daha fazla oynayarak daha hızlı gelişecekler. Avrupa Internasyonel Kupası 5 milyon veriyormuş. Direkt onu seçtik. Red takımdan ayrılıyor. 23.400'e Galatasaray'a transfer oldu. Rakibe bir transfer yapmış olduk. İrfan Can Eğribayat Feyenoord'a 4.400'e transfer oldu. Şu anda bütçemiz 60 milyon. Bartu Elmaz'ı 2 milyona sattık. Fred'i 23.400'e sattık. İrfan Can'ı da 4.4'e sattık dostlar. İlk transferimizi yapıyoruz. Sol kanada transfer yapıyoruz. Igor Paixão'yu alıyoruz. 30.5 milyona Marsilya'dan aldık kendisini. 78 overall ama çok potansiyelli bir oyuncu. İkinci transferimizi orta sahaya yapıyoruz. Lovre Mayer'ı alıyoruz. Bir zamanların genç yeteneğiydi Dinamo Zagreb zamanlarında ama bir türlü başarılı olamamıştı. Şimdi tekrardan şansını deneyecek. Beka'yı verdik. 10 milyon verdik üstüne. Lovre Mayer'ı aldık. Ve güncel 11'imizi şu anda bu şekilde. Ognjen Mimovic 920 bine takımdan ayrıldı. Dostlar maalesef oyun daha fazla transfer yapmama izin vermiyor. O yüzden ben sezon sonuna geçiyorum. Birinci sezonu bitireceğiz. Ardından ikinci sezonda da daha fazla transfer yaparak takımı güncelleyerek daha iyi noktalara çıkacağımızı düşünüyorum. O zaman birinci sezonun sonuna gelelim artık. Fenerbahçe ile sezon sonuna geldik dostlar. Hemen bir puan durumunu açalım ve şampiyon bitirmişiz. 83 puanda ilk sezonda ilk hedefimiz olan şampiyonluğa ulaşmışız.
34 maçta 25 galibiyet, 8 beraberlik, 1 yenilgi almışız. Galatasaray 81, Beşiktaş 65, Trabzonspor 58 ve Başakşehir'de 47 puan alabilmiş. Şöyle aşağı indiğimizde Göztepe, Çaykur Rize ve Kasımpaşa'da küme düşen takımlar olmuş. Kupayı kazananı ise Kayserispor olmuş. Fenerbahçe Kayserispor'a yarı finalde elenmiş dostlar. Süper Kupa'nın kazananı ise Fenerbahçe olmuş. Penaltılarla kazanmışız. Yani şu ana kadar bir Türkiye Kupası ve bir Süper Kupa kazanmışız. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon Bayern Münih, Avrupa Ligi'nin kazananı ise Atletik Bilbao olmuş. Penaltılarla kazanmış. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde mücadele etmiş. Şampiyonlar Ligi elemelerinden Mourinho gibi ben de elenmişim. Tottenham'a da Avrupa Ligi'nde maalesef elenmişiz. Nedense Galatasaray'da Avrupa Ligi'nde başlamış. Onu tam anlayamadım. Konferans Ligi'nin kazananı da Real Betis olmuş dostlar. Ve ilk sezonun puan tablosu bu şekildeydi. Hemen overall'lara, istatistiklere gitmemiz gerekiyor. Paxio 78'de aldığımızda 81 olmuş. En-Nesyri 84, İrfan 80 overall olmuş. Talisca 84, Lovro Majer 82 overall, Alvarez 82, Oosterwolde 80, Djiku 80, Skriniar 82, Semedo 78 ve Livakovic de 82 overall'a çıkmış. Overall'lar ikişer ikişer artmış dostlar. Bu da kadromuzun ne kadar geliştiğini ve gelişeceğini potansiyelinin de bir göstergesi açıkçası. Şu anda tabii ki de Skriniar'ın biraz yaşı var, 31 yaşında. Aynı şekilde Semedo 32, Talisca 32. Bu oyuncular yollara ayırabileceğimiz isimler gibi gözüküyor. İstatistiklere gelelim hızlıca. En-Nesyri 53 maçta 31 gol 3 asist yapmış. Talisca 27 gol 9 asist yapmış. Paxio 25 gol 9 asist yapmış. İrfan 11 gol 11 asist. Lovro Majer 9 gol 12 asist. Szymański 6 gol 6 asist yapmış. Ve genel olarak da istatistikler bu şekildeydi Fenerbahçe tarafında. Bu sezon sözleşmeleri biteceği için Edson Alvarez, Emre Mor, Cenk Tosun ve Mert Hakan Yandaş'la da devam etmeyeceğiz. Anladığım kadarıyla John Duran da erkenden takımdan ayrılmıştır. İhtimalle çok fazla forma şansı bulamamıştır. En-Nesyri bayağı bir oynamış çünkü. O zaman birinci sezon bittiğine göre hızlı bir şekilde ikinci sezonu da geçebiliriz dostlar. Şu anda transfer bütçemiz 56 milyon ve satılmasını beklediğimizde birçok oyuncumuz mevcut. Teklifler gelsin oyunculara, sonrasında da transferlere dalacağız. Archie Brown'u Trabzon'a 5.950'ye gönderiyoruz. Jorge Lesni'yi Beşiktaş'a 500'e gönderiyoruz. Nelson Semedo'yu Wolverhampton'a 9.900'e gönderdik. Alexander Djiku'yu Mönchengladbach'a 14.500'e gönderdik. Çağlar'ı da Hoffenheim'a 14.500'e gönderiyoruz. Ve şu anda güncel 11'imiz bu şekilde. Bir stoper alacağız kesinlikle. Bir sağ bek almayı planlıyoruz ve bir orta saha almak istiyoruz. Bütçemiz ise 115 milyon euro. İlk transferi orta sahayı yapıyoruz. Genç yetenek Kobbie Mainoo'yu transfer ediyoruz. Manchester United'dan 43 milyon aldık. İkinci transferi de stopere yapıyoruz. Perşul'u alıyoruz. 33.600 aldık Torino'dan. 80 overall. Kalan transfer bütçesi 30 milyon euro. Sağ beke de transferi yapıyoruz. 24 milyona Tomiyasu'yu getiriyoruz sağ beke. Ve bu sezonki güncel 11'imiz de bu şekilde dostlar. En-Nesyri, İrfan, Paxio, Talisca, Mainoo, Mayer, Tomiyasu, Skriniar, Şur, Oosterwolde ve Livakovic.
Bu sezon bu şekilde devam edeceğiz. Bütçemiz bitti artık. Gelecek sezon artık kaleci ve stoper takviyesi, yüksek ihtimalle hücum hattında da biraz takviye yapmamız gerekecek diye tahmin ediyorum. Kalan 8 milyon bütçemizle artık sezon sonuna gidebiliriz yeni kadroyla. Aslında transfer sezonunu bitirip biz yola devam edecektik ama Galatasaray İsmail Yüksek'in serbest kalma bedelini ödedi 25.700 ve o yüzden de şimdi bir de orta sahaya takviye yapmamız gerekecek dostlar. Çünkü orta saha rotasyonu için çok fazla oyuncum yok. Sadece Amrabat var elimde. Orta sahaya genç bir yeteneği transfer ediyoruz. 2-300'e Enes Öğrüce'yi aldık. Potansiyelli bir genç yetenek, 67 overall. Kalan transfer bütçemiz 28 milyon euro. Bu parayı gelecek sezon için saklayacağız dostlar. Gelecek sezon bu parayla devam edeceğiz. İkinci sezonun da sonuna geldik dostlar. 88 puanla şampiyon olmuşuz. 28 galibiyet, 4 beraberlik, 2 yenilgi almışız. Beşiktaş 70 puanla ikinci, Trabzon 3. 64 puanla, Gençler Birliği 62, Samsunspor da 62 puanla 5. sırada, Galatasaray 61 puanla 6. sırada kalmış. Karabük, Iğdır ve Van küme düşen takımlar olmuş. Biz ritim tutmaya devam ediyoruz. İkinci sezonda ikinci şampiyonluğumuzu aldık. Kupayı yine kazanamamışız. Türkiye Kupası lanetimiz devam ediyor. Yine çeyrek finalde elenmişiz. Bu sefer Kocaeli Spor elenmişiz. Kupayı kazanan da Başakşehir olmuş. Ayrıca bu sefer Süper Kupayı da kazanamamışız. Süper Kupayı penaltılarla kazanan Beşiktaş olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Real Madrid olmuş. Biz Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale çıkmışız bu kadromuzda ve Real Madrid'de 5-3 ile elenmişiz. Bence gayet iyi performans sergilemişiz. Roma Avrupa Ligi'nin kazananı olmuş. Konferans Ligi'nin kazananı ise Young Boys olmuş. Kadroya gelelim. Kadrodaki overall'lara bakalım. En-Nesyri 86 overall olmuş. Paxio 84 overall, İrfan 81 overall, Talisca 85, Mayer 83, Manyo 83. Sol tarafta Levent gözüküyor. Galiba Oosterwolde'yi kaybetmişiz. Schurz 84 overall, Skriniar 83 overall, Tomiyasu 81 overall ve Livakovic de 84 overall olmuş dostlar. Önümüzdeki sezonun planlaması hakkında da hızlıca konuşayım. Talisca 33 yaşında olduğu için Talisca ile yolları ayıracağız. Yüksek ihtimalle Skriniar ve Livakovic'le de yolları ayırıp bir de sol bek almamız gerekiyor. Bakalım parayı nasıl değerlendireceğiz? Ne kadar paramız olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Kadro merkezi ve istatistikler bölümü en merak ettiğim bölüm. En-Nesyri 32 gol 4 asist yapmış. Paxio 27 gol 15 asist yapmış. Lovro Mayer 15 gol 14 asist yapmış. Talisca 13 gol 10 asist yapmış. İrfan 7 gol 9 asist yapmış. Szymański 7 gol 7 asist yapmış. Ve genel olarak da istatistiklerimiz de bu şekildeydi. Bir transfer bölümüne gideceğim. Transfer geçmişini kontrol etmem gerekiyor. Ve maalesef Jayden Oosterwolde de 30 milyona gitmiş bizden. Hatta Cengiz Ünder'le Mert Müldür'ün de serbest kalma maddeleri vardı. Yüksek ihtimalle onlar da takımdan ayrılmışlar biz transferleri tamamladıktan sonra. Şu anda aktif transfer bütçemiz 81 milyon euro ve sezonu bitiriyoruz. Gelecek sezon yeni transfer bütçemizi merakla bekliyorum dostlar. Üçüncü sezon başlıyor kankalar. Öncelikli olarak transfer bütçesini kontrol edelim. 112 milyonluk bir transfer bütçemiz var. İlk transferimizi yapıyoruz. Kaleye Bart Verbruggen'i alıyoruz. 81 overall. İkinci Transferimizde stopere yapıyoruz. Eduardo Quaresma 23 milyon alıyoruz. 80 overall. Üçüncü transferimizde sol beki yapıyoruz. Valentin Barco'yu Barcelona'dan 30 milyon alıyoruz. 80 overall. Şu anda kalan transfer bütçemiz sadece 13 milyon ama transfer listesinde neredeyse bütün oyuncularımız duruyor. Bütün oyuncularımızdan bakalım birkaç tanesi satılınca güncel kadroyu ve transfer bütçemizi göreceğiz. Anderson Talisca Sporting Lisbon'a 41,5 milyona transfer oluyor. 33 yaşında göndermek zorundaydık maalesef. Livakovic Crystal Palace 30 milyona transfer oldu. Bombayı patlatıyoruz. Arda Güler yeniden Fenerbahçe'de 70 milyona Real Madrid'den geri alıyoruz Arda'yı. 84 overall. Sebastian Szymanski 31,5 Al Nassr'a gitti. Skriniar 32 640'a Real Madrid'e gidiyor. Güncel transfer bütçemiz 72 milyon euro. Ve sağ kanada 42 milyona Estavo'yu transfer ettik. 20 yaşında 81 overall Real Madrid'den alıyoruz bu oyuncuyu. Ve güncel kadromuzda artık bu şekilde. Santrafor'da En-Nesyri, sağ tarafta Estavio, sol tarafta Pixao. Arkalarında hemen Arda Güler, yanında Mayer ve Manyo. Sol tarafta Barco, Şurt, Quaresma, Tomiyasu ve Verbruggen. Yaş ortalamasını iyice düşürdük. Takımın yaş ortalaması şu anda 25. Geçtiğimiz sezon 28 yaş ortalamasına sahipmiş ilk 11'imiz. 22 milyonluk bütçeyi bırakıyoruz ve artık sezon sonuna gidebiliriz. 3. sezonda bitirebiliriz dostlar. Ve bir sezonun daha sonuna geldik. Hemen puan durumunu açalım. 3. sezonun sonunda şampiyon yine biz olmuşuz. 3 şampiyonluk arka arkaya almış Fenerbahçe. 87 puanla şampiyon olmuş Fenerbahçe. 74 puanla 2. Galatasaray 3. Beşiktaş olmuş 67 puanla 4. Gaziantep, 5. Trabzonspor olmuş. Küme düşen takımlar Çorum, Kayseri ve Konyaspor olmuş dostlar. Kupayı kazanan finalde Galatasaray olmuş. Fenerbahçe'yi penaltılarla elemiş. Süper Kupa'da biz ilk turda Başakşehir'e elenmişiz ve Süper Kupayı kazanan takım da Başakşehir olmuş. Bu sezonda yine tek kupayla geçmiş gibi gözüküyor. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Paris olmuş. Biz nerede elenmişiz? Biz erken mi elenmişiz? Bayağı erken elenmişiz. Son 16'da Bayern Münih'e elenmişiz. Ve lig formatında da 21 puan toplayarak birinci çıkmışız. Ama son 16'da Bayern Münih bize tokatı yapıştırmış. İlk maçta 1-0 kaybetmişiz. İkinci maçı 2-1 kazanmamız yetmemiş. Avrupa Ligi'ni kazanan Juventus, Konferans Ligi'ni kazanan da Leverkusen olmuş. Şöyle bir güncel kadromuza baktığımızda Paxio 86, En-Nesyri 88, Estave 84, Arda 87, Mayer 84, Maino 86, Marco Barco 83, Şur 86, Quaresma 83, Tomiyasu 83, Verbruggen 85 overall'a ulaşmış. Bu sezonki planda da Tomiyasu ve Mayer'le yolları ayırmak var açıkçası. Bakalım bütçeye göre hareket edeceğiz. İstatistikleri şöyle bir açtığımızda En-Nesyri 36 gol 2 asist, Lovre Mayer 19 gol 16 asist, Paxio 19 gol 17 asist, Arda 12 gol 7 asist, Estavio 8 gol 4 asist, Kobe Manyo 7 gol 8 asist yapmış. Böyle bir durumda da Lovre Mayer'le sözleşmeyi uzatmamak ya da takımdan ayırmak zor. Belki de sadece sağ bek transferi yapabiliriz. Bütçemiz 21 milyondu ve bir sezonun daha sonuna geldik O zaman 3. sezonu bitirip 4. sezona geçelim kankalar. 4. sezonun başında transfer bütçemiz 68 milyon euro. Bu gerçekten çok büyük bir rakam bizim için şu anda. Çünkü kadromuz gayet iyi. Reis Nelson'ı bedelsiz olarak kadromuza katıyoruz. Sağ beke Yankuto'yu getiriyoruz. 51.800 harcadık. Bütün parayı neredeyse bitirdik. İrfan Can takımdan ayrılıyor 21.500'e. Amrabat takımdan ayrılıyor. Galatasaray'a 20 milyona gitti. Tomiyasu da 38 milyona takımdan ayrılıyor. Güncel transfer bütçemiz 88 milyon euro. Kadromuzun da güncel hali bu şekilde. Şu anda bu kadroya bir takviye yapabilecek durumda değilim. Ama bir tane orta saha oyuncusu almak zorundayım. Enes sadece 72 overall. Enes'le devam edemem. Hem orta saha hem de forvet arkası mevkisini yedekleyebilmesi için Can Uzun'u 9 milyona transfer ettik. Ve 77 milyonluk transfer bütçemizi bir sonraki sezona saklamak için sezonu ilerletiyoruz. Artık 4. sezonun içerisindeyiz. Ve 4. sezonda Şampiyonlar Ligi tarafsız sahayı görüyorsunuz. Yani Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Öncelikle puan durumunu bir açalım. Ligde 84 puanla şampiyon olmuşuz ve bir şampiyonluk kupasını daha hanemize kazanmış olmuşuz. 4 sezonda 4. şampiyonluğumuz oldu bu. 2. Galatasaray, 3. Trabzon, 4. de Beşiktaş olmuş. Türkiye Kupası'nda da 2-1'lik galibiyetle kazanan biz olmuşuz. Türkiye Kupası'nı da ilk defa müzemize getirdik. Ve Süper Kupayı kazanan da biz olmuşuz. 3-1'lik galibiyet almışız. Beşiktaş'ı geçmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde finaldeyiz. Lig etabını 17 puanla 3. sırada tamamlamışız. Önümüzdeki sezona transfer takviyeleri yapacağız demiştik ama sezon zaten işi fazlasıyla rahat bir şekilde götürüyoruz. Simülasyonu durduramadık maalesef. Ayarlardan kapatmayı unuttuk ama bu sezon maçımızı oynayamasak da Şampiyonlar Ligi'ni penaltılarla da olsa almış olduk. Şampiyonlar Ligi'nin kazananı biziz. Penaltılarla da olsa Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Leipzig'i geçtik. Zaten ana hedefimizde 2 tane Avrupa'da kupa vardı. Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Gelecek sezon hedefimiz yine Şampiyonlar Ligi'ni almak. İkinci kez Şampiyonlar Ligi'ni aldığımızda Rebuild'ın da sonuna geleceğiz. O zaman hızlıca kadroya bakalım. Pixel 87, En-Nesyri 90, Estavio 86 overall, Arda 90, Mayer 86 overall, Manyu 88, Barco 87, Şur 87, Quaresma 87, Yankutu 85 ve Verbruggen de 87 overall. En-Nesyri 33 gol atmış, Estavio 29 gol 12 asist yapmış, Pixel 25 gol 11 asist, Mayer 19 gol 13 asist, Arda ceza almış 9 gol 11 asist, Şur 5 gol 1 asist, Barco da gol 10 asist yapmış. O zaman hiç vakit kaybetmeden sezon sonuna gidelim. Bu arada bu sezon 114 milyon transfer bütçem varmış ama hiç dokunmuyorum transfer bütçesine. Direkt devam ediyorum. Ve Kasım ayında Ballon d'Or ayındayız. Ballon d'Or ödülü açıklanacak. En-Nesyri görüntüde ve ödül alan isim Yusuf En-Nesyri oluyor. Yanında Haaland vardı ama ödül En-Nesyri'ye gidiyor. Ballon d'Or alan isim En-Nesyri, bu gerçek. Yani gerçek En-Nesyri'yi düşünüyorum. Bir de bu oyundaki En-Nesyri'yi düşünüyorum. Gözlerime inanamıyorum. Ödülü bize ithaf etti En-Nesyri. 5. sezonunda sonuna geldik dostlar. Manchester United'la bu sefer Şampiyonlar Ligi finalimiz var. Geçtiğimiz sezondan zaten artık alıştık Şampiyonlar Ligi'ne. 91 puanla şampiyon olmuşuz. 2. Galatasaray olmuş. 3. Beşiktaş, 4. Başakşehir, 5. de Trabzonspor olmuş dostlar. Biz kupayı kazanamamışız. Kupayı Gençler Birliği kazanmış. Süper Kupayı kazanan takım Trabzonspor olmuş. Avrupa Süper Kupası'nı 2-1 ile biz kazanmışız ve Şampiyonlar Ligi'nde de şimdi finaldeyiz. UEFA finalinde Olimpik Lyon'la Hırvatistan'mış. Konferans Ligi finalinde Bologna ve Sturm Graz. Şampiyonlar Ligi maçımızda finalde can sıkıcı bir durum var. Valentina Barco kart cezalısıymış. Onun yerine bu maçta Levent Mercan oynayacak. En-Nesyri 89 overall, Paxio 88, Estavio 88, Arda 91, Manyo 89, Mayer 88, Şur 89, Quaresma 87, Young 87 ve Verbruggen de 89 overall. Hemen kadro merkezi bölümüne gelip istatistiklerimize bakalım. En-Nesyri 28, Paxio 27 gol 9 asist, Estavio 25 gol 18 asist, Arda 10 gol 5 asist, Mayer 9 gol 17 asist, Manyo da 9 gol 5 asist yapmış. O zaman biz artık Şampiyonlar Ligi finaline gidebiliriz dostlar. Seçkin zorlukta 6 dakikalık bir maç olacak ve zorlu 90 dakika En-Nesyri'nin pasıyla başladı Arda. Conceição, Gavi. Çok ters bir vuruştu ama kaleci başarılı. Garnacho. Şeşko dışarı vurdu Şeşko. Levent boşluk aradı. Mayer Onana. Mayer iyi kesti. Şur vurdu, Onana çıkardı. Dikkat etmek lazım Verbruggen. Estavio, Arda bıraktı En-Nesyri direkt. Paxio zor vuruş olmadı. Arda boşluğu buldu Arda Güler. 1-0 önde Fenerbahçe. Garnacho uzaktan vurdu. Verbruggen. Quaresma'dan büyük hata. Sesko rahat geldi Şeşko. 1-1 oldu maç. 37'de beraberlik Benjamin Şeşko. Mayer garip bir orta. Arda dışarıdan denedi. Direği aldı geçti. Arda bu sefer de ters ayakla vurdu. Kuto geldi. Yan Kuto. Estavio'yu bıraktı. Arkada boşluk. Manyo vuramadı. Onana çok sakin çıkacak United derken Arda topu çaldı. Arda kontrol de güzel. Arda vuruş da güzel. Arda Güler. Arda Güler ikinciye attı Arda. Arda ceza sahası dışından maç içinde birkaç kere yoklamıştı. Bu sefer atıyor. Onana'nın yapacak hiçbir şey yok. Tabii Arda. Yine boşluk. Yine Arda olmadı. Arda'nın önü boş kaldıkça vuruyor Arda. En-Nesyri çok güzel bıraktı. Paxio attı. Estavio. 3 oldu 3. Şeşko aldı, vurdu Verbruggen. Barcola çevirdi Verbruggen. Levent araya girdi. Önünde Garnacho'nun boşluk 3-2. Garnacho attı, 3 oldu. Ve maçın sonucu Fenerbahçe 3, Manchester United 2. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni bir kez daha alıyor dostlar. Bu galibiyetle beraber ve bir Rebuild'ın daha sonuna geliyoruz. Ama öncesinde takım otobüsü var. Takım otobüsündeki kupaları da şöyle bir görelim dostlar. Çok da bir şey koymamışlar. Bir Şampiyonlar Ligi'ni bir de Türkiye Ligi'ni koymuşlar. Ama bir Rebuild'ın daha artık sonuna geldik. Arda'nın da güzel bir fotoğrafı var sağ tarafta. Arda maçın oyuncusu oldu gerçekten. Mükemmeldi. Fenerbahçe hedefimiz en az 3 şampiyonluktu. Avrupa'da da 2 şampiyonluktu. Bunu fazlasıyla başardık. Ligde 5 tane şampiyonluk kupası kazandık. 5 sezon arka arkaya şampiyon olduk. Şampiyonlar Ligi'ni 2 kere kazandık. Bir kere Avrupa Süper Kupası kazandık. Yanlış hatırlamıyorsam bir Türkiye Kupası, 2 tane de Türkiye Süper Kupası kazandık. Bence bizim için gayet yeterli başarılardı.
Mourinho'nun ayrılığından sonra Fenerbahçe'yi biz yönettiğimizde FC 25'te böyle bir başarı sağlayabilmiş olduk Rebuild'da. Eğer video hoşunuza gittiyse video like atıp kanala abone olup hype desteği göndermeyi unutmayın. Bu videonun 1000 like hedefi vardı. Bir sonraki Rebuild hangi takımla gelsin bunu söylerseniz hızlıca videoyu çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye guys.